Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün hep birlikte toplandık. Hepimizi tanıyacaksınız. Bugün işte akşam vegan yemek yapacağız ve sabah kahvaltımız da vegan olacak. Öncelikle hepimizi tanıyalım. Ben Dorukhan.
Ben Aylin.
Ben Meltem.
Ve ben Yusuf.
Tekrardan kanalımıza hoş
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
geldiniz. Şimdi e, neler aldık söyleyelim. Aslında çok pratik şeyler aldık. Ama öncelikle vegan dükkanından aldığımız şeyleri söylemek istiyorum. E, Vegin'in etsiz köftesi. Bunu sabah kahvaltısında kullanacağız ve hepimiz bayılıyoruz kesinlikle. E,
Harika.
Çok güzel ve çok uygun fiyatı da mutlaka alın.
kesinlikle. E, bunun için de ben evden getirdim. Paketin hepsini getirmedim. E, amarant var ve e, kinoa var. Karışık kinoa. Amarantı bilmeyenler için söylemek istiyorum. Amarant Hindistan'ın yerli bir e, tohumudur. Kinoa da e, o bölgenin yerli bir tohumu. Hindistan'ın değil tabii ki. E, bir de e, her yemekte kullandığım ve hepimizin de kullanmasını istediğim soya
Elbette.
Soya
kıyması.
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 Soya kıymasının da iki çeşidi var arkadaşlar. Birisi e, natural, birisi de karamelize. Yani karamelize olmasının sebebi aslında normal kıymaya benzetmek. Biraz endüstriyel bir amacı var ama natural olanı öneriyorum.
Ve çok lezzetli.
Ve çok lezzetli. Her yemeğe koyuyoruz.
Harika ötesi.
E, ve
Birkaç tane örnek versene mesela.
mesela bugün yapacağımız yemeğe örnek vermek istiyorum. E, soya kıymalı, kinoalı, amarantlı bulgur pilavı yapacağız. Mesela orada ben düzenli olarak kullanıyorum. Neredeyse her yemeğime koyuyorum. Ve arkadaşlarım da az çok zaten yaptığım yemekleri biliyorlar.
Aynen.
Severek takip ediyorlar. O yüzden e, hep birlikte yapacağız.
Harika oluyor.
Ve e, diğer aldığımız şeyler zaten standart. Soğan, mantar, e,
Mantar.
Domates, biber, patlıcan, domates,
Ve tabii ki de kırmızı biber.
Mandalina.
biber, patlıcan.
Ve bu ne?
taze soğan,
Taze soğan.
En sevdiğim şey.
salatalık. E, ve bir şey söylemek istiyorum. E, alışverişimiz işte normal standart bir marketten yaptık ama e, vegan ürünleri tabii ki vegan dükkandan aldık.
Vegan dükkanda Tarkan'dan.
E, yemek olarak e, söylemek istediğim e, bir de en önemli şey kesinlikle yemeklerimde soğan, taze soğan ve e, ne kullanıyoruz? Sarımsak kullanıyoruz adını.
Ve salça.
Aynen öyle.
Ve bol salça.
Ya.
Kesinlikle yemeğe çok lezzet katıyor.
Çok yağlı vegan beslenme, evet.
Yok, az yağlı. Ben çok yağlı beslenmiyorum. E, ürünleri böyle gösterelim.
Sen çok.
Az çok yağlı vegan beslenme.
E, soya kıymasını da gösterelim. Arkasını da göster. Ondan sonra e, videomuzun ilk bölümünün sonuna geleceğiz.
Bunun ambalajı başka.
Sonra aynen. Normalde bu bunun ambalajı değil.
Öyle koyduk ambalajı.
Aynen, ben öyle taşımak için getirdim. Zaten bunlar bildiğiniz klasik şeyler. O yüzden daha fazla söz etmek istemiyorum. Videonun ikinci kısmına geçeceğiz. Biz şimdi hazırlayalım e, yiyeceklerimizi ve direkt ikinci kısma geçeceğiz.
O zaman şimdilik veda.
Şimdilik görüşürüz.
Bye bye.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Abone olmayı unutmayın.
Şuradan abone olun, şuradan.
Abone olmayı bak her yerden abone.
Hayır, şuradan.
Şuradan, şuradan, şu
Şuradan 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 her yerden.
Şuradan, şuradan.
prizden, şu dolaptan, her yerden abone olun.
Şuradan.
Arkadaşlar şimdi yemek yapmaya yavaştan başlıyoruz. Sebzeleri yıkıyoruz.
Evet Meltem, ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Çok mutluyum böyle bir sofra hazırlanacağı için.
Aynen, hep birlikte.
Yaşasın sömürüsü sofralar ya gerçekten.
Aynen.
Süper.
Tamam, e, şimdi sebze yıkamamız bitti. Soya kıymasını şimdi e, suya koyacağız. Buradaki önemli etmen arkadaşlar, e, soya kıymasını yemek yapmadan önce e, biraz suda bekletmeniz gerekiyor. Şöyle gösteriyorum.
Pirinç gibi aynı.
Döküyorum.
Ya
Şişmesi gerek.
Aynen.
bulgur gibi.
Şişmesi gerekiyor. Aslında biraz bulgur mantığı. Şimdi altı kişilik bir yemek yapacağımız için e, elimi korkak alıştırmama gerek yok. <laughs> Şimdi bu kadar yeterli. Şimdi su açıyorum. Yavaşça bunların e, emmesini sağlamaya çalışıyorum. Şimdi bu kadar su yeterli. Bu beş on dakika bekledikten sonra zaten suyunu emecek. E, şimdi tamam, e, ben sebzeleri doğramaya geçeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi e, sebzelerimizi doğruyoruz hızlı bir şekilde. Bıçağımız düzgün kesmediği için değiştiriyorum şu an. E, bu arada neden veganlık, ondan biraz bahsedelim. E, vegan olmamızın sebebi arkadaşlar hayvan haklarına e, saygıdan kaynaklı. Yani bütün canlıları aslında eşit görüyoruz. Biz hayvanlardan üstün değiliz. Evet, ayrılan özelliklerimiz var. Fakat hiçbirimiz onlardan ne eksiyiz ne fazlayız. Yani her canlının yaşama hakkı eşittir. O yüzden e, böyle bir yaşam tarzı var ve son günlerde daha fazla aktif. Özellikle Türkiye'de de çok e, fazlalaşmaya başladı veganlar. Biz de burada aslında şey yapıyoruz. Hani hep birlikte bir araya geliyoruz. E, bunu aslında norm, no, hani normleş, normlaştırmaya çalışıyoruz. Yani aslında bu çok normal bir şey. Hiçbirimiz proteinsizlikten ölmüyoruz. Hiçbirimiz vitaminsizlikten ölmüyoruz. Genelde e, halkımızın yorumları bu yönde. Ki
Veganlar aç kalıyor.
Halk, halkımıza soralım.
<laughs>
halkımız cevap.
Halkımız lütfen, bu veganlar ne yiyor?
Bu veganlar sağlıklı olan her şeyi yiyorlar.
Sebze yiyorlar, tofu yiyorlar, soya
Aç kalıyorlar
Tofu ben hep yedim.
kıyması yiyorlar.
diyorlar.
Ekmek bulamıyorsak glutensiz ekmek yiyoruz ve tofu yiyoruz.
Mercimek yiyoruz. Mercimek.
Evet arkadaşlar, e, aslında bu veganlık sadece bir yemek e, tarzı değil.
Evet.
Aslında bu bir yaşam tarzı. Biz sadece yemek kısmını gösterebiliyoruz. E, aslında ya bu sayede çoğalabiliriz ve çoğaldıkça e, sıra gerçekten hayvan hakları için mücadele etmeye gelecek. Yani şu an san- sanal olarak aslında hayvan hakları üzerinden bir savaşımız var.
Ellerim yere
Mesela markalarla uğraşıyoruz, mailleşiyoruz, onlara diretiyoruz. İşte vegan vegan olmaları hakkında diretiyoruz vesaire. Şu anlık bir aslında siber savaş gibi düşünebiliriz ama e, çoğaldıkça bu gerçekten faaliyete geçecek bir şey olacak. Yani yurt dışında mesela örgütler var. Hani gerçekten hayvan hakları için e, savaşan, e, onların için mücadele eden bir sürü kuruluş var aslında. Hani örgütten kastım bir kuruluşlar aslında.
Ee, öyle hani aslında bu konu hakkında konuşulacak çok şey var. Ben zaten e, video çektikçe artık düzenli olarak video çekeceğim. Bunu yaptıkça bunun üzerine konuşacağız. Yani ana düşünce şu aslında. Hay, yani hiçbir canlının e, yaşam hakkını elinden almamak. Yani aslında bunu evet hissedebilir varlıkların yaşam hakkını elinden almamak.
Hissedebilir varlıkları.
Aslında sömürmemek, kullanmamak kesinlikle çok güzel kelimeler.
Sömürmemek, kullanmamak, giymemek. Onların haklarını çalmamak.
Oo, kurban olurum.
Kesinlikle.
Biz nasıl hissediyorsak, biz nasıl hissediyorsak hayvanlar da aynı şekilde bizimle
Çalma, sömürme, vegan ol.
Kesinlikle öyle.
aynı şeyleri hissediyorlar.
Aynen.
Fakat bitkiler sadece canlı, yani hiçbir şekilde hissedebilir.
Sinir sistemleri olmadıkları için acı çekmiyorlar.
Evet. Yani ve bu bilimsel olarak kanıtlanmış bir şey değil. Kimse hani tam bitkiler de canlı diye bağıranlar var ama evet bitkiler canlı, biz bunu zaten asla reddetmiyoruz.
Onların, onların verdiği tepki, acı hissi değil.
Hissedemiyorlar yani.
Önemli olan bunun karıştırılmaması.
Allah sen.
Evet çünkü e, veganım veya vejetaryenim dediğinizde direkt bitkiler de canlı, onların da canı var gibi böyle hani e, bilimsel altyapısı olmayan argümanlarla geliyorlar arkadaşlar. O yüzden e, yani ne kadar çok araştırma yaparsak, ne kadar çok okuma yaparsak bizim yararımıza gelen soruları da hani ona göre e, cevaplar verebiliriz, cevap bulabiliriz. O yüzden e, araştırmacı olmak lazım, hak yememek lazım ve hani bütün canlara eşit bakmak lazım. Yani bunu yapabildiğimiz zaman zaten dünya gerçekten çok güzelleşiyor. E, bir gün mesela sabah kalktım, aynanın karşısına geçtim ve dedim ki hani yaşamım birçok canlıya zarar veriyor. Yani birçok canlıyı aslında yaşamak için onları katlediyorum ya da süründürüyorum vesaire. E, bunları hani düşündükçe araştırmaya başladım ve zaten hepimiz bu süreçlerden geçtik. Araştırdıkça vicdanımızın rahat etmediğini fark ettik.
Aynen öyle.
Ve eşit olduğumuzu düşündük yani. Neden onlardan üstün olalım ki? Bir de kafanıza takılan herhangi bir şey olursa alta yorum olarak bırakırsanız biz elimizden gel-, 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 elimizden geldiğince toplu olarak onlara cevap vermeye
Hiçbirimizin farkı yok.
Aynen öyle.
çalışırız. Kafanıza ne takılırsa, çok basit bir şey de olabilir bu ama ce-, ya mutlaka yazın.
Şimdi e, biberlerimizi ve taze soğanımızı doğradık. Bunun hepsini yapacağım. Hepsini tek tek doğrayacağım. E, sonra yemeğe başlayacağız zaten. Öyle. Durdur.
Bak bak Allah'a sen. Bir de veganım gibi kesmez mi? <laughs> Te Allah.
Kesemiyorum.
Bu da veganmış. Helvacık. Tahin helvası. Vegan.
Veganlar da tatlı yiyor yani. Bu arada tahin pekmez de vegan biliyorsunuz ki.
Hem de çok faydalı.
Bu arada arkadaşlar e, kanalımda yani ürün ya markası ve ismi vermekten çekinmeyeceğim. Hani e, yani kendi kullandığım şeyleri tavsiye edeceğim ya da etmeyeceğim.
<laughs> Bence.
Yani hiçbir markadan reklam aldığım için falan yapmayacağım bunu. Öyle algılanmasını istemiyorum. Ben hani günlük yaşamımda ne kullanıyorsam e, onu size göstereceğim ve tavsiye edeceğim ya da etmeyeceğim.
Buna da özellikle dikkat edeceğim.
Hayır efendim, sürekli kendisi çıkmak istiyor kanala. Hayır yani kanalın adı Doruk ve Gıdısı değil ki. Doruk ve Yusuf. Allah Allah ya, ben de yapacağım bana.
Şimdi soğanlarımızı e, koyuyoruz. Büyükçe ve bolca doğradığımız soğanlar. Biberlerimiz arada kaçabilir, hiç sorun değil. Sonra hemen sarımsakları koyuyorum. Biliyorsunuz sarımsak çok sağlıklıdır, o yüzden bolca.
Çok lezzetli.
Hepimiz çok severiz. Özellikle Meltem, değil mi Meltem? Sarımsaklara bayılırsın.
Ben aşığım sarımsağa.
Ben de gerçekten çok seviyorum. Tamam. E, soğanlarımız biraz kendini bıraktıktan sonra hemen biberlerimizi atacağız. Ama şimdi taze soğanlarımızı atıyoruz. Soğanlarla birlikte kavrulunca ekstra daha da güzel oluyor. Biliyorsunuz e, parolamız neydi? Bolca. Her şeyde
Evet.
Bolca.
Bol
bolca.
Bol salçalı.
yağlı vegan beslenme.
Hayır, bol yağlı değil.
Bol malzemeli vegan beslenme.
Bol malzemeli, evet. Şimdi e, soğanları şef stili doğradığım için bazıları e, koskocaman gözüküyor olabilir.
Julienne.
Julienne stil deniyor. Evet, teşekkür ederim. Ama e, öyle gerçekten daha lezzetli oluyor ve ben yemek yerken özellikle o soğanın tadını hissetmek istiyorum.
Babaannesi.
Mesela Meltem de öyle o konuda.
Böyle ağza
Bazı,
Ben tamamen atıyorum artık.
gelmeli. Hmm.
bazıları mesela hiç sevmiyor. Benim bir tanıdığım var, soğanı rendelemen gerekiyor yoksa yiyemiyor. Midesi bulanıyor ama ben...
Ay yok, böyle ağızda tane tane gelmeli.
Evet. Öyle insanlarla evlenmeyin lütfen. Arkadaşlık da yapmayın.
Ve bu yüzden Meltem evde kaldı.
Aa.
Talipleri alta yorum yaparsa seviniriz.
Şimdi birazdan kendini bırakacak. Hemen biberlerimi atacağım. Burada e, şimdi pilavda ya hepsini arda arda atarsanız hepsi birlikte pişince daha lezzetli oluyor.
Hah? Ondan.
Tamam, devam.
Ondan sonra öyle işte arkadaşlar. Ee, yani yine konuyu ben sürekli hayvan haklarına getirmek istiyorum. Çünkü dediğim gibi yani burada bir e, vegan neydi vlogu çekiyoruz ama aslında amacımız veganlığı yaymak, daha çok insanları bilinçlendirmek. E, o yüzden e, biz bunu yemek e, versiyonu seçtik ama aslında dediğimiz gibi burada gerçekten olay hayvan hakları ve biz e, yemekten yani fedakarlık etmemizin en büyük sebebi hayvanlar.
Tabii ki.
Yani hayvanları yiyecek olarak görmüyoruz. Evet, kültürümüzde bu var. Her yemeğimiz etli vesaire. Ama bunu değiştirebiliriz. Ben mesela e, veganlığı bütün hayatıma yayabildim. Yani hiçbir sıkıntı çekmiyorum şu an. Ve protein ağırlıklı besleniyorum. Protein değerlerim çok yüksek. Hiçbir eksiği yok. Hiçbir şekilde. E, hepsinden fazla fazla değerlerim çok iyi. Yani sürekli kan değerlerimi ölçtürüyorum ve özellikle e, benimle bu konuda inatlaşan arkadaşlarıma direkt kan değer tablomu gösteriyorum ve konu kapanıyor.
Evet, benim de öyle.
Aynen.
Hatta hatta
Sağlıklıyız.
Çok sağlıklıyım.
birçoğundan, birçoğundan kat kat daha sağlıklıyım arkadaşlar, onu söylemek istiyorum.
Go vegan.
Tabii ki bununla amacım övünmek değil, size bunun e, doğal olabilen bir şey olduğunu göstermek. Evet, soğanlarımız kavruluyor.
Birazdan kendini bırakacaklar. Ee, ama biraz altını kısmak istiyorum sanırım. Meltem sen yardımcı olursan sevinirim. Tamam, yeterli, güzel. Soğanlar e, şu an iyi gidiyor. Hemen biberleri atacağım çünkü dediğim gibi hepsini birlikte atarsak biberler hafif diri oluyor yemek piştiği zaman ve gerçekten öyle daha lezzetli oluyor arkadaşlar. Öbür türlü e, soğan ve biber öldüğü için yani yanık yiyorsunuz gibi aslında, öyle söyleyeyim.
Keşke kokusunu da size
Evet, gerçekten şu an çok çok
İletebilseydik.
şey
Çok
çok güzel koktu.
yapabilsek ama.
güzel koktu ya.
Çok güzel koktu.
Sote.
Şu an ya ya böyle ben mesela böyle bile yemeği çok seviyorum.
Oh.
Hani çok çok kesinlikle harika oluyor.
Ben de ekmek arasına koy, harika ötesi olur.
Ama e, bizim bizim amacımız burada e, sizin yani sağlık olarak hiçbir eksikliğe e, sahip olmamanız.
Mis kokuyor şu an.
Yani protein ağırlıklı olması. E, biraz da tuz ekleyeceğiz. Ama şu an hemen eklemek zorunda değiliz. E, bakıyorum tuzumuz burada. Doğru değil mi tuzlu?
Doğrudur.
Tamam.
Şeker koymayalım da.
Yok, şeker olmaz herhalde ya. Dua edelim mi arkadaşlar? Yok. Çok fazla koymuyorum. Yeterli. Bütün yemeği yeter. Zaten e, kinoaları koyduğumuz zaman da tuz koyacağız. Şu an çok güzel gidiyor.
Görüntüsü de çok güzel.
Aynen, çok güzel görünüyor. E, birazdan yani sebzeler kendini bıraktığı zaman soya kıymasını koyacağım.
Böyle bırakıyorum.
Bu arada bir şey unuttuk hemen. E, amarat ve e, kinoayı ıslatmamız gerekiyor. Onu lütfen aksatmadan. Göstermek istiyorum yakından size arkadaşlar. Bunların ikisi de bir tohum ve e, şöyle mesela karıştırarak göstermek istiyorum. İkisi de bir tohum aslında ve yüksek e, evet, protein ve kalsiyum değerlerine sahip hepsi aslında.
Kuş yemine benziyor.
Ve çok e, yararlı.
Benim de eleyip
Mesela e, kinoa Dünya Sağlık Örgütü tarafından e, insan vücudunun ihtiyacı olan tüm enzim, enzimleri pardon, tek başına karşılayan tek besin olarak seçildi. Yani bu gerçek bilimsel kanıtlanmış bir şey arkadaşlar. Kinoaları da ıslattık. Ee, sonra soya kıymalarımızı alıyorum. Ee, iki kase çünkü e, altı kişi olacağımız için fazla fazla koyacağız. Ee, kinoaları şey, soya kıymalarını koyduktan sonra hepsini kavuracağız.
Şiştiler bakın arkadaşlar.
Evet, şu an zaten şiştiler. İlk başta hatırlıyorsanız böyle değillerdi.
İnce bulgur gibi yani aynı.
Evet, bulgur gibi. Ee, soya kıyması koyduktan iki dakika sonra domateslerimi koyacağım ki birlikte kavrulsun, lezzetlensin. Onları koyacağım. beş on dakika sonra da e, salçamızı koyacağız bolca. Salçayla kavurduktan sonra kinoayı, amaratı ve bulguru koyacağım arkadaşlar. Sonra afiyetle yiyeceğiz. Arkadaşlar e, sebzelerimiz kendini salmak üzere, yani bırakmak üzere soya kıymalarını atacağım. Hemen nasıl kavrulduğunu gösterelim. Arkadaşlar şimdi sebzelerimiz kendisini bıraktı. Soya kıymamızı e, koyacağım. Hemen koyuyorum.
Evet, soya kıymalarımızı e, koyuyoruz arkadaşlar. Diğer ikinci tabağımızı da hemen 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 hızlı bir şekilde koyuyoruz.
Devam et.
Koydum. Görüyorsunuz tava şu an soya kıyması olacak.
Çok lezzetli.
Şu an e, şu an bile çok güzel görünüyor. Hemen ardından e, domateslerimi atacağım. Çünkü dediğim gibi hepsinin hepsinin birlikte kavrulmasını istiyorum.
Ya ne kadar yapma.
Veganlıkta etik kelimesi çok önemli çünkü bizim asıl amacımız zaten etik olmaması. Yani hayvan sömürüsünün etik olmayışı ile ilgileniyoruz. Bunun etik olmadığı için biz e, kendi yaşamımız, yani mesela aileden öğrendiğimiz şeyler var. Atıyorum e, bir yemeği etli yapıyorsun. Onun içinden eti çıkarıyoruz, soya kıyması koyuyoruz ya da bezelye kıyması koyuyoruz. Olay bu kadar basit ve gerçekten sağlıksız hiçbir kısmı yok. Ben buna özellikle çok dikkat ediyorum çünkü e, birçok arkadaşımla konuşuyoruz, işte tartışıyoruz vesaire ve e, benim çok sağlıklı olmam gerekiyor. Yani aslında demek istediğim şu, hepimizin, yani bütün veganların aslında sağlığına çok dikkat etmesi gerekiyor çünkü bir örnek oluşturuyoruz. Yani e, bazı böyle veganlık karşıtı çok arkadaşım var mesela. Atıyorum ben e, protein mesela atıyorum B on iki'm eksik desem onların hoşuna gidiyor, öyle söyleyeyim. O yüzden buna mahal vermiyorum arkadaşlar. Çok dikkat ediyorum. Zaten annem de bana bu konuda çok yardımcı oluyor sağ olsun. Ona buradan <laughs> anneme sevgilerimi <laughs> yolluyorum.
Ben de.
Evet arkadaşlar, şimdi e, sebzeler kendini bıraktı. Şey, salçaları koyacağım. E, bol salçalı yapacağım. Şimdi salçayı bitirmeye niyetliyim. Biber salçası da koyuyorum biraz. Biberi çoka kaçmıyorum. Şöyle. Bence yeterli gibi. Salçamı karıştırıyorum. Bolca.
Çok güzel.
Bol salça şu an efsane oldu.
Ekmek banacağım.
Kokusu gerçekten çok güzel. Zaten soya kıyması çok güzel kokuyor ve çok lezzetli.
Aynen öyle ya. Ve üstelik hiç de pahalı değil yani.
Hiç de pahalı değil arkadaşlar. E, üç yüz gramı yedi lira ve e, üç yüz gram e, bir kiloya denk geliyor.
üç yüz gramı yedi lira ve o şişiyor.
Yani şişmesi gerekiyor.
Aynen öyle.
Bir de tadından bahsetmek istiyorum. Aslında e, tadı normal kıymaya benziyor ama amaçları benzetmek değil. Yani soyanın kendisi benziyor. Ama böyle etin o ağır yağlı tadı var ya, o yok. Yani daha hafif ve daha lezzetli bir e, tadı var aslında. Şekilde görüyorsunuz.
Düşürmezsem.
E şimdi salçayla kavuruyoruz arkadaşlar. Salçayla kavrulduktan hemen sonra e, bulgurumu, amaratımı ve kinoamı atıyorum. Onunla da iki üç dakika kavuruyorum. Sonra suyumu ekliyorum ve pişmeye bırakıyorum. Arkadaşlar bakın bol salçalı ve enfes gözüküyor şu an. Tabii ki daha olmadı. Hemen yerine koyuyorum. Arkadaşlar e, şimdi de e, şimdi kavur, kavurduk. Bulguru, kinoayı ve amaratı da koyup kavuracağız beş dakika sonra hemen suyunu ekleyeceğiz. Bulgurumuzu bolca ekliyoruz hemen hızlı bir şekilde.
Alabildiğince.
Olabildiğince. Şimdi amarat ve kinoamızı ekliyoruz. Bu biraz sulu ama şey değil, lapa bir kıvam olduğu için sorun teşkil etmiyor.
Gerçekten lezzet katıyor yemeğe.
Tabii ki çok çok yani çok lezzetli olacağını garantisini veriyorum. Çünkü düzenli olarak evde yapıyorum. Ve Yusuf tadına bakmıştı. O an anlatabilir yani nasıl olduğunu.
Bayılmıştım. Çok güzel. Bu kadar. <laughs> Çünkü kelimeler yetmez.
That's all. Şimdi biraz tenceremizin dibine yapışmaya başladı. Yani olduğu anlamına geliyor. Tam zamanda koymuşuz e, bulgurlarımızı.
Aynen öyle. Biraz kavrulsun sonra su ekleyeceksin galiba.
Kinoa. Evet, bu kavrulacak. E, sonra suyumuzu eklerken zaten göreceksiniz ne kadar su ekleyeceğimizi. E, şu an karıştırıyorum ki eşit derecede kavrulsun diye. Arkadaşlar e, zaten e, zamanla göreceksiniz e, aslında veganlığın ne kadar e, dikkat ederseniz, özveriyle çalışırsanız ne kadar kolay olacağını. Yani ilk başta kolay demiyorum çünkü e, her şeyin vegan olup olmadığını sorgulamanız gerekiyor ve aslında en, en e, önemli kısmı da o zaten. Hani bir şey kullanırken vegan mı değil mi ona göre kullanıyorsunuz ve e, bir şeyleri araştırıcı, araştırdıkça aslında daha da bilgileniyorsunuz. Yani e, aslında artık yemek konusunda ve hayvan sömürüsü konusunda neredeyse bilmediğiniz şeyler kalmıyor. Yani her şeyi öğreniyorsunuz. Tabii ki bilginin sonu yok. Ama e, bu işe girişince gerçekten e, özellikle yani girişmeden önceki halime, giriştikten sonraki halime bakıyorum. Gerçekten çok fark görüyorum. Çünkü gerçekten e, çok fazla şey öğrendim ve çok güzel insanlarla da tanıştım. E, ve gerçekten huzurluyum. Hani bu veganlık sadece zaten içimizi rahatlatma eylemi değil. Ama hayvan hakları için mücadele etmemiz gerekiyor. Ama şu anlık e, bunu yaymak için e, en bilindik şey, yani yemek yaparak e, insanlara bunu yaymak istiyorum. Zaten e, çevremdeki insanlara da bunu işliyorum. Yani çevremdeki insanlar, örnek Yusuf e, ve birçok, yani hiç tahmin edemeyeceğiniz insanlar, arkadaşlarım e, vegan ya da vejetaryen olmak istediğini söylüyor.
Örnek ben.
Ve şunu da belirtmek istiyorum. E, ilk önce vejetaryen olmanıza gerek yok. Yani direkt vegan olabilirsiniz. E, sadece bu içsel bir süreç. Yani içsel olarak hazır değilseniz olmayabiliyor arkadaşlar. E, ben mesela bundan önce altı yıldır vejetaryandım. Aslında e, Neden altı yıl boyunca vejetaryen kaldım? Direkt vegan da olabilirmişim ama e, o bilincin, o bilinç insanda olmayabiliyor o an, yani öyle söyle, söyleyeyim. E, tabii ki bunu savunmuyorum. altı yıl vejetaryen olmak güzel bir şey demiyorum. Direkt vegan olunmalı. E, bunun için hiç beklemeye gerek yok. Gerçekten e, öyle.
Ya şunlara ben şahit oldum. Deli gibi e, şey et seviyorlar, hani sürekli et tüketiyorlar, yiyorlar.
Ha, evet.
Birden vegan naşa geçiş oluyor.
Evet.
Yani bu yapılmayacak bir şey değil.
Ve yu- Kesinlikle ve yurt dışında zaten insanlar direkt vegan oluyor ve şunu söylemek istiyorum. Hani konu damak tadınızsa gerçekten e, ete tadı benzeyen çok şey var. Şu an mesela soya kıyması da normal kıymaya benziyor. E, Vegi'nin birçok ürünü aslında mesela köftesi eşsiz güzel. E, yani zaten aslında etli ürünlerde en çok önemli olan baharattır. Baharatlar bu lezzeti verir. Mesela Vegi de buna özen gösteriyor ve çok lezzetli yapıyor. Mesela vegi köfteyi yedirdiğim bir et yiyen bir arkadaşım yiyince gerçekten çok lezzetli, hiçbir fark yok dedi ve e, bundan sonra normal köfte yiyeceğim ve bunu yiyebilirim dedi gibi hani. Böyle şeylere çok denk geliyoruz arkadaşlar. Mesela Yusuf gösteriyor şu an favorimiz olan e, Vegi'nin köftesini. Vegi'nin bütün ürünlerini çok seviyorum. E, onu zaten yemeklerimde kullanacağım. Kimi zaman salataya koyacağım, kimi zaman e, sandviç yapacağım. Yani birçok şekilde kullanacağım arkadaşlar. Şimdi yemeğimiz e, olmak üzere, su gel.
Çocuğum ne yaptın? Hazırladın mı yemeği?
E, az kaldı, yapmak üzereyim.
Of, çok güzel kokuyor yalnız.
Değil mi? Çok güzel. Şimdi e, sen de gör. Arkadaşlar suyunu ekliyoruz. Yaklaşabilirsin. Mümkün ol. Oo, bak mesela bu bir hatadır. Yapmamam gerekiyor.
Bol kat, bol kat, çekinme yavrum.
Zaten e, suyunu e, biraz üstünü kapatacak şekilde koymam gerekiyor arkadaşlar. Biraz daha koyacağım. Çünkü evet, e, çünkü e,
Keşke kokusunu alabilseniz.
Enfes bir kokusu var.
amarat ve kinoa gerçekten çok su çekiyor. Zaten bulguru da e, yapanlar bilir. Yeterli. Şimdi karıştıracağım ve pişmeye bırakacağız. Çok güzel.
Harika ya.
Harika. Taşırmadan, çünkü ben bu konularda çok dikkatli davranmıyorum. Yani ediyorum aslında ama şekila gördüğünüz gibi.
Onu bir görmezden gelelim.
Evet, onu bir görmezden gelelim lütfen, rica ediyorum.
<laughs> Lütfen tatlım.
Şimdi biraz daha su ekleyeceğim çünkü e, tam üstü kapanmadı.
Tam üstünü kapamadı.
E, bazen bu şekilde, yani daha fazla su eklediğimde bile tam böyle dibi tutmak üzere bile olabiliyor. Yani onu zamanla öğreneceksiniz arkadaşlar.
Çünkü çok su e, istiyor bu.
Çok su istiyor. Şimdi hemen tuz koyacağım. E, suyu emildikten sonra da baharatlarımı koyacağım zaten. Şu an e, kıvamları tam istediğim gibi, çok güzel. Tamam, bu kadar.
Doruk taşmış.
I bow up to pray, trying to make it worse and better. Lord, show me the way.
Evet arkadaşlar, biraz kısık ateşte beklettikten sonra o yüzden buraya aldım. Şu an hazır pilavımız gerçekten enfes kokuyor.
Enfes.
Yusuf da kokuyu alıyordur. Gerçekten harika yani kokusu. Ve çok güzel olduğuna eminim.
Ellerine sağlık.
Teşekkür ederim. Hepimiz şimdi afiyetle yiyeceğiz. Ve e, Yusuf da bize makarna bolognese sos yaptı. Soya kıymalı e, salçalı bolognese sos, zaten biliyorsunuz bolognese sosu. Gerçekten çok, o da çok güzel kokuyor ve çok leziz gözüküyor. Tamam, çok güzel.
Çok lezzetli.
Tam istediğim yani hafif hafif sulumsu ama böyle lapa değil, en sevdiğim kıvam, tam istediğim kıvam.
Kıvamı da çok güzel.
Rezil olmadım size arkadaşlar.
<laughs> Aynen öyle. Rezil olmadık.
Rezil olmadık. Ee, öncelikle dediğim gibi e, ben size veganlığın çok kolay, pratik olduğunu göstermek için bu videoları çekiyorum. Ee, umarım e, zamanla e, bunun gerçekten çok kolay ve hiç zor olmadığını göreceksiniz. Ee, beni seven sevmeyen herkese selamlarımı iletiyorum. Hepinizi öpüyorum. Arkadaşlar e, her şeyimiz hazır. Şimdi yemeğe geçiyoruz. Herkesin tatmasını bekliyorum. <laughs> Şimdi arkadaşlar tadına bakabilirsiniz.
Ailenin midesine.
Sesler geliyor. Özellikle ben ilk defa yiyeceğim. Oha, bu gerçek kıyma mı yoksa? Harika. Yok, gerçek değil, bulgurun tadına bakacaksın. Evet. Bunun yanında yoğurt olacak. <laughs> Vegan yoğurt. Yani vegan yoğurt tabii. Evet arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Tadı, tuzu, salçası, baharat her şey çok güzel. Meltem bayıldı gerçekten.
Şimdi tabağımızı göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar.
Hayatımda yediğim en güzel yemek falafelden sonra.
Hadi.
Harbi güzelmiş.
Şimdi e, arkadaşlar bize afiyet olsun. Ne diyoruz? Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Şuradan.
Buradan.
Buradan, her yerden.
Buradan, şuradan, burnundan, ağzından, ayağından.
Alo.
Her yerden abone olun.
Her yerden.
Bir de vegan olun.
Kendinize iyi bakın. Vegan olun.
Bize afiyet, size de oh olsun.
<laughs>